on bir Aralık Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Mehmet Ali Güller. Emperyalizmin liberal demokrasi maskesi. Demokrasi en kaba anlamıyla halk yönetimi demektir. Ülkemizin kurucu felsefesi içinde halkçılık diye kavramlaştırılmıştır. Elbette halkın yönetime ve karar alma süreçlerine ne kadar dahil olabildiği, hatta kimlerin halk olup olmadığı tarihselliği içinde incelenmesi gereken bir konudur. Kaldı ki demokrasi konusunda günümüzde bile bir standart, bir ortak ölçü yoktur. Örneğin eski çağlarda kölelerin, kadınların ve gençlerin karar süreçlerine dahil edilmediği antik demokrasiler de vardır. Mülksüzlerin karar süreçlerine dahil edilmediği parlamentolu monarşi demokrasileri de, hatta yakın bir zamana kadar kadınların karar alma süreçlerine alınmadığı burjuva demokrasileri de. Yine demokrasi, egemenliğin gökten yere iniş biçimleri bakımından da tarihsel süreçlerde farklılıklar gösterir. Antik çağda Roma'da yönetme yetkisi tanrısaldır. Halk aracılığıyla yöneticiye aktarılır. Orta çağda yönetici Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesidir. Tanrı adına yönetir. Yine demokrasi, halkın yönetime katılımının şekli ve düzeyi bakımından da tarihsel süreç içerisinde farklılıklar gösterir. Halkın temsilcilerinin yer aldığı parlamentoların ortaya çıkması ve hükümdarların gücünü, iktidarını sınırlandırma mücadeleleri demokrasiyi geliştirme mücadeleleriydi. Temsili yerine doğrudan yönetime katılma açısından zirve ise bin sekiz yüz yetmiş bir Paris Komünü'ydü. Kanlı bastırıldı ve liberal temsili demokrasi yaygınlaştı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da demokrasi eşittir liberal kapitalizm algısı oluşturuldu. Egemen görüşe göre gerçek demokrasi kapitalist üretim biçimi içinde ve liberal temsili rejimde olasıydı. S S C B'nin dağılması da liberal demokrasinin zaferiydi. Elbette doğru değildi. Sosyalist demokrasi tüm iddiasıyla tarih sahnesindedir hala. Temsilcilerin varlığı üzerinden toplumu siyasetin dışına iten ve devletle toplum arasındaki mesafeyi açan liberal demokrasi ile toplumun siyasallaşmasını hedefleyen, siyaseti kamusallaştıran ve yönetime doğrudan katılımı hedefleyen sosyalist demokrasi anlayışı arasındaki mücadele sürüyor, sürecek. Liberal demokrasinin en geri biçimi de ne yazık ki ülkemizde de uygulanan biçimidir. Demokrasinin sandıktan ibaret olduğunun savunulduğu, halkın beş yılda bir sandığa gidip profesyonel yöneticiyi seçtikten sonra siyasetle işinin bittiği, siyasetin sadece siyasetçiler tarafından yapılacağının dile getirildiği anlayış. Kuşkusuz Lenin'in belirttiği gibi sınıflı toplumlarda saf demokrasi yoktur, sınıf demokrasisi vardır. O nedenle temel mesele hangi sınıfın yönettiğidir, devlete hangi sınıfın kumanda ettiğidir, mülkiyetin kime ait olduğudur.
Bir köşe yazısı için çok uzun ama kavramın incelenmesi bakımından kısa bile denilemeyecek kısalıktaki bu girişi A B D Başkanı Joe Biden'ın düzenlediği demokrasi zirvesi konusunu değerlendirmek için yaptık. Evet, son tahlilde Biden'ın demokrasi zirvesi de emperyalist sınıfın demokrasi anlayışının egemen olduğu bir zirvedir. Öyle olduğu için de emperyalist A B D'nin hasım olarak gördüğü Çin ve Rusya zirveye çağrılmamıştır. Türkiye'nin çağrılmaması ise Türk-Amerikan ilişkilerindeki sorunların sonucudur elbette. Diğer yandan yüz doksan üç ülkeden yüz onunun çağrılı olduğu zirveye katılan ülkelere bakılırsa Biden'ın demokrasi zirvesine katılım için belirlediği ölçü Batı tipi liberal demokrasi bile değildir. Nedir peki? A B D kendi sisteminde hegemonyasını kabul eden ya da edecek olanları zirveye çağırmıştır. Hedefi büyük küresel mücadelesi için dünyayı iki kampa ayırmaktır. Çin ve Rusya'ya karşı demokrasi çatısı altında bir dünya bloku oluşturabilme peşindedir. Kısacası demokrasi zirvesinin demokrasiyle bir ilgisi yoktur. Emperyalizmin çıkarlarıyla ilgilidir. Tıpkı demokrasi ve insan hakları diyerek Yugoslavya'yı parçalamaları, Afganistan ve Irak'ı işgal etmeleri ve Suriye ile Libya'ya saldırmaları gibi. Liberal demokrasi, emperyalist kapitalizmin maskesidir. A B D'de en zengin yüzde birin servetinin yüzde ellinin servetinin toplamını aşması ve yoksulların sayısının kırk beş milyona çıkması ise o maskenin düşmekte olduğunun göstergesidir.